Ellerine sağlık yenge.
Afiyet olsun Mustafa. Hadi gelin siz artık.
Hadi bakalım erkek. Zıpla.
Nasıl? Evine yerleşebildin mi bari?
Yerleştim hocam. Şükür.
O evde senden torunlar bekliyorum ona göre.
Allah nasip kısmet ederse. İnşallah.
İnşallah. Oğul, bak ben ne bu konuşmalarda ehilim ne de gönül işlerine karışmayı severim. Lakin hayat devam ediyor. Giden dünle gitti. Yarınlara bakmak gerek. Ben Leyla kızımızı...
Hocam.
Dur hele ya, dur. Bir dinle oğul. Bizim deli oğlanı everiyoruz ya şimdi. Ona şaşkınlığıma ver istersen. Lakin ben Leyla kızımızı sana çok yakıştırıyorum bilesin.
Allah razı olsun da. Leyla hocam.
Hatun! Ha, gel hele gel. Size vasiyetimdir. Bana bir şey olursa bu çocuk kuru baş kalmayacak ona göre.
O nasıl söz? Allah gecinden versin.
Tövbe estağfurullah. Allah korusun hocam.
Ne yapıp edeceksiniz? Ben göremesem bile bu oğlanı evereceksiniz.
Olmuş bil.
De hadi vakit geldi. Gidelim kalk.
Kolay gelsin yenge.
Sağ olun.
Haydi bakalım.